Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gene bir oyuna gireceğiz. Evet. Village Jordan. Arkadaşlar önce abone olmayı unutmayın. yedi abone olmuşuz. Az abone tabii ki de. Bilmiyorum, başka zamanda artık canlı yayın açarım arkadaşlar. Tamam, şimdi fazla oyalanmadan biz Google'imize girelim yani. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Hadi başlıyorum. on dakika zaten videonun çekimi. O yüzden geç başlıyorum nedense. Gene ne oynasak? Play Store. Ay ben yanlışlıkla buraya girdim. Bir dakika. Şöyle. YouTube izleyelim. Oyun var. Neyse. Başka ne oynuyorum arkadaşlar? Size onu sorayım. Bu oyunu daha önce oynamıştık. Red Ball dört oynamıştık. Bu var. Biz bunu mu oynasak? Bunu hiç oynamadık. Bir de bunu oynayalım. Bu neymiş acaba? Ya da biz öbür oyunu mu oynasak? Diyelim arkadaşlar. Hadi ben bunu oynayacağım. Siz şu an onu istiyorsunuzdur değil mi onu yani? Şöyle bir su içeyim, boğazım kurudu arkadaşlar. <coughs> Neyse. Bir oyun niye yüklenmedi acaba? Mouse'um donuyor şu oyunda var ya. Hadi hadi hadi, zaman bitiyor lan. on dakika olacak neredeyse. Hadi be. Yüklen yüklen yüklen. Hadi hadi hadi. Ne yavaşsın be. bir iki bir iki. Hadi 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 hadi. bir iki bir iki bir iki. Hadi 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 hadi. Heh, yüklendi, tamam. Player iki diyeceğim bu sefer arkadaşlar. Bakalım. Bakalım kim? Ana. Bu ne lan? Aa, Player iki. Oyun iki kişilik oynanıyormuş. Bir dakika lan. Bunlar açılıyormuş. Kaç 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 kaç. Ah be, öldük. <laughs> Player iki kişilik oynanmıyormuş bu, neyse. Mouse nerede lan? What? What? Mouse'um yok. Aga ben buradan çıkabilir miyim? Aga. Ben çıkacağım sadece. Bir dakika. Şuradan mı çıkıyoruz lan? Allah belanı versin. Çık artık lan. Aga oynamıyorum. Tamam, Allah Allah. He. Şu bölümden devam edelim. Tam ekran. E gene niye iki kişilik? Oyun benimle dalga geçiyorsun değil mi? Oyun benimle dalga geçiyorsun değil mi?
Son oyundan popüler mi? Red Ball dört ham, bugün ne oynayacaksın? Ne alaka? Aga player iki kişilik istemiyormuş, anlamıyor musun? Allah Allah. Aga dur, ben oyuna bir daha gireceğim. Player iki kişilik uyuz, uyuzluğuna çıkmıyor yani be. Bir dakika. A S D tuşuymuş. İki kişilik. Yanıma bir klavye. Belki iki kişi player de oynarız. Yanıma arkadaşım gelirse. Arkadaşlar yorum yazın, siz kaçıncı sınıfa gidiyorsunuz? Yorum yazın, tamam mı? Ben de böyle abone olun diye videolar çekiyorum. Böyle. Şimdi biz bu bölümdeydik değil mi en son? Ha biz bu bölümdeydik değil mi? Anam gittik lan. Anam gene gittik. Bu birazcık zormuş. Heh, bir dakika. Gene öldük. Aa bak. Bu yine uyuzuma gidiyor. Ya burada bir şey yok değil mi? O. Lan. Ya oyuna sinir oluyorum işte ya. Gene öldük. Gene öldük. Hoppala. Orada bir şey var bak şimdi. O, bak ya çok zor ya. Arkadaşlar ben oraya nasıl geçeceğim? Bir dakika. Eh. Ah, zıpla. Eh, bir daha zıpla. Ona bak ya. Nasıl bölünmüş böyle ya? Dalga mı geçiyorsun benimle? Ah! Sinirim bozma lan oyun. Oh! Ya Allah belanı versin ya. Ah! Right. Nasıl bir bölüm ya? Allah belanızı ya. Ben zıplayamıyorum ya. Aa bak bak. Oyun sinirimi bozma, yemin ederim döveceğim. Bir dahakine Red Ball dört gene oynarız arkadaşlar. Video önce bir sonraki videomda söyleyemiyorum ki şu oyun yüzünden. Bak. Ondan sonraki videomda Red Ball dört oynayacağım arkadaşlar. Daha önce de oynamıştım tabii. İki videom var arkadaşlar Red Ball dört. Size kolay gelir ama benim klavyeden çok zor arkadaşlar. Ha bak buradan zıplayacağız, geçeceğiz yani be. Nasıl bir oyunsun sen? Aa bak bu bölüm. Bak dalga geçiyor bu bölüm benim de işte. Bak. Ya bir şey yok değil mi? Ha bak geçtik burayı. Burası kolaymış. Arkadaş siz buraya geçin, reklam çıkacak. Siz o reklamlara geçin arkadaşlar. Bir tane daha reklam.
Umarım siz o reklamlı bölgeleri geçmişsinizdir. Ee, bak arkadaşlar bu bölüme kadar gelebilir. Sondaki bölüm. Şu bölüm çok zordur ha. Bence biz daha bu bölümdeyiz. Buranın boss'u da varmış bölümün. Burası acaba nasıl bölüm? Bu var, bu var, bir de kapı var. Ya bir şey yok diyeyim burada. Ana ışınlıyormuş bunlar. E, bak orası zor işte be. Oo, diken beni alacaktı, götürecekti. <laughs> Tamam, şimdi ne yapacağız? Bu birazcık zormuş. Sanki diye diyebilirim. Aga bak dalga geçme. Oyun benimle. Seni Ankara'mı bozma, döverim. Ya bir şey yok değil mi? Ya bak. Bak şimdi bak, bak şimdi. Ya bak ben dedim değil mi? Ben dedim değil mi? Ben dedim. Allah Allah. Ben dedim değil mi? Bu kenara şuraya çekiliyor be. Ananı satayım. Hadi be, geç atladım. Bah! Oyun sinirimin tepeme çıkarma, döverme. Sinirimin tepesine çıkarma. Ananı satayım. Bir dakika. Orayı bekleyecektim. Kafam gitti bir an. Ah, kayıt on dakikalık videom. Teşekkürler arkadaşlar abone olduğunuz için. Ben direkt şuraya atlayacağım. Biri gelecek. Bu da beni buraya götürecek. Kolaymış be. Aslında burada. Ya gene mi şu bölüm? Ne yapacağım? What? Ha burada şey varmış. Hadi be zıplayamadım. Hop zıpla. Ne yapıyorsun lan? Ya. Ya oyunun senin oyun Allah belanı var ya şimdi de. Bak ya. Beni oraya ışınlar tabii. Siz bu reklamı geçin. Neyse bir dakika lan. Hı, internet mi gitti lan? Bir dakika lan. İnternet gitti herhalde. Bir dakika. Hemen bakıyorum arkadaşlar.
Yüksel, bölüyorum ama birazdan müstakbel kayınbaban da soracak.
Ben ne diyorum internet kablolarında bir şey var. Ben ne diyorum internet kablolarında bir şey var. Aa, bir tane daha reklam. Neyse bu geçelim reklamı. Hadi arkadaşlar devam ediyorum. Şu sinir bozucu reklama. Bak. Oyun sinirimi altı abime çıkarma, yemin ederim döveceğim oyunun yapımcısını. Ben de oynamayayım ya işte. Ya bak. Bak. Ah bak ya. Ya bak. Bak. Ölseydim var ya, yemin ederim gebertirdim ben bu oyunu. Ne var lan burada?
<laughs> Oyun trollmüş. Bas niye? Bas. Ya bir şey var değil mi burada kesin? Ee, şu an hiçbir şey anlamadım da. Kaçıncı